Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Abdülkadir Sefi, namı diğer Kadir Hoca. Bugün Yargı Ders Arkadaşım Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın Türkçe sorularını birlikte çözeceğiz. Bu sınav tam da LGS ayarında bir sınav oldu. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Yapmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Olmayanı soruyor. Komşu ilden getirdiği yavruyu eğitip iyi bir çoban köpeği yapmıştı. Bu ne demek? Bu hangisi? Onarmak mı? Olmasına yol açmak mı? Bir şeyi başka bir şey durumuna getirmek mi? Bir şeyi başka bir şey durumuna getirmek. A. Elendi. B. Köyün içerisinden akan derenin suyu insanları sıtma yapmıştı. Sıtma olmalarına yol açmıştı. Onu da bulduk. Dedemden kalan ve bozulan antika saati onarması için saatçiye bıraktım. Fark ettiyseniz buradaki kelime grubunu yapmak fiilinin yerine koyarak da soruyu çözebiliyorum. Onu da bulduk. Ama D şıkkı herhangi bir şekilde yukarıda belirtilmemiş, cevabımız Denizli arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Bu metindeki altı çizili ifadeyle aşağıdakilerden hangisi öğütlenmiştir? Altı çizili bölümü okumamız yeterli. Anlamazsak diğer kısma bakacağız. Başkalarından öykünmeyecek, kendi ayak izlerini oluşturacaksınız. Öykünmek onun taklidini yapmak, başkalarının ayak izlerini takip etmek de onun gittiği yoldan gitmek. Bu neye karşı bir şey? Özgün olmaya ters değil mi? Yani özgün olmamızı bize öğütlüyor. Başkalarına benzemeyen, kendine ait şeyler üreten kişilere özgün deniyor. Bu sorunun cevabı bu kadar hızlı bulunabilir aslında. 3. Bu metinde altı çizili ifadeyle aşağıdakilerden hangisine gönderme yapılmıştır? Bakıyoruz altı çizili bu durum. Demek ki sadece bize durumu soruyor. Hemen bir önceki cümleyi okumamız yeterli aslında bu soruyu çözerken. Bakalım, nispeten daha uzun cümleler kurduğum öykülerde var çünkü. Demek ki daha uzun cümle kurmasıyla ilgili bir durumdan bahsediyor. Sonrasına bakalım. Yani ben cümle uzunluklarına emin olduk. Bak, uzunluktan bahsettiğinden kesinlikle eminiz. Bakalım bu hangi şıkta var? Hikaye anlayışındaki değişikliklerin temel sebebi değil, seçilen cümlelerin uzunlukları. Gördünüz mü? Hemen bulduk. Cevabımız Bursa arkadaşlar. O kadar aramamıza gerek yok. Hem bu soruda, bir önceki soruda hem de buradaki soruda alt çizili bölüme odaklanarak ve oradan genişleyerek soruyu daha kısa zamanda çözebilirsiniz bu şekilde. Dördüncü soru. Bu cümleye göre yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakalım cümlemiz neymiş? Adını yurt dışında da duyuran önemli sanatçılarımızdan biri olan Barış Manço'nun Arkadaşım Eşek adlı eseri hem ülkemizde hem de dünyada en çok dinlenen şarkılar arasında yerini aldı. Ulaşılabilir soruyor. Arkadaşım Eşek şarkısı sadece Türkiye'de dinlenen bir şarkı değildir. Doğru mu? Doğru. Hemen yuvarlak içine aldık. 2.
Barış Manço, Arkadaşım Eşek şarkısı sayesinde yurt dışında tanınır oldu. Böyle bir bilgi var mı? Yok değil mi arkadaşlar? Yok. Böyle bir şey söylemiyor. Olabilir. Böyle bir bilgiye sahip olabilirsiniz ama biz paragrafın bize verdiği bilgiye bakacağız. Başka bir şey katmayacağız. Yorum katmak yok. Barış Manço'nun tüm şarkıları çeşitli dillere çevrilerek dinleyicilerin beğenisine sunulmuştur. Var mı böyle bir şey? Çeşitli şarkılarından bahsetmiyor. Sadece Arkadaşım Eşek şarkısından bahsettiği için cevabımız Adana. Yorum katmak yine yok. Beşinci soru. Bu konuşmada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırayla hangisi getirilmelidir? Yani bu cevap hangi soruya aittir sorusuna benzer bir soru. Şimdi birinci soruya bakalım. Çok küçük yaşlarda babamla seramik atölyelerini ziyarete giderdim. Yine o yaşlarda babamın yanında çırak olarak çalışmaya başladım. 14-15 yaşına geldiğimde tornada çamur şekillendirmeyi öğrenmiştim o yaşlardan itibaren. Demek ki ne zaman çalışmaya, yani bu işe nasıl başladığını sormuşlar değil mi? Var mı şıklarda? Seramik sanatına ilgi duymanızı sağlayan nedir? Nedenini sormuşlar mı? Değil, değil mi? Nasılını sormuşlar. Bakalım. Heh, tam cevabı bulduk. Bak, seramik sanatına nasıl başladığını, nasılla ilgili bir soru. Şuraya bir işaret koyduk, tamam mı? Bakalım gerçekten öbür cevap da bizi destekleyecek mi? Eskiden seramikçilik daha çok yemek pişirmek, servis etmek için kullanılan araç gereçleri üretmek için yapılırdı. Bu araç gereçler sofralarda oldukça yaygın biçimde kullanılırdı. Sanatsal obje üretiminde çok az yer verilirdi. Sadece özel siparişlerde çeşitli sanatsal objeler üretilirdi. Ama günümüzde seramik atölyelerinde esas olarak sanatsal obje üretimi yapılıyor. Eski ile günümüzü karşılaştırdı mı? Karşılaştırdı. Peki bunu mu soruyor? Seramik sanatında eski ve günümüzü karşılaştır. Cevap hemen ortaya çıkıyor değil mi? Demek ki ne yapıyoruz? Önce biz burada neyi sormuşlar? Acaba bunu neyi sormuşları kafamızda bir canlandıracağız. Sonra doğrulamayı şıklardan yapacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu metinden yola çıkarak Yaşar Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olmayanı soruyor. Yaşar Kemal eserlerinde genellikle Anadolu'da yaşayan sıradan insanların hayatlarını ve zorluklarını ele alır. Özellikle romanları okuyucuya derin bir duygusal deneyim yaşatır ve Türk Edebiyatı'nın en etkileyici metinleri arasında yer alır. Yaşar Kemal edebi kişiliğiyle edebiyat dünyasında oldukça ses getirmiştir. Onun dilinde Anadolu'nun sıcaklığı, doğanın güzelliği ve insanın acı dolu hikayeleri canlanır. Yazar gerçekçi bir üslup kullanırken aynı zamanda destansı anlatımıyla da dikkat çeker. Romanlarında sık sık Anadolu'nun mitolojik ve efsanevi unsurlarını da işler. Eserlerinde Anadolu insanının yaşadığı zorluklarını buluyor muyuz? Buluyoruz. Tamam. Gerçekçi dil anlatımı ve destansılık. Şurada destan kelimesi bulmuştuk değil mi? Var. Bunları eliyoruz. Olmayanı soruyor çünkü. Edebiyat dünyasında ses getirmesinin sebebi edebi kişiliğinin etkisi vardır diyor. Bakalım var mı? Var.
D olması lazım. Sadece roman türünde. Sadece roman demiyor değil mi? Romanlarında. Demek ki hikayesi de var. Romanlarındaki kısmını anlattı bu soruda. Cevabımız Denizli arkadaşlar. 7. soruya bakıyoruz. Bu metindeki düşüncenin akışını sağlamak için numaralanmış cümlelerden hangilerinin yer değiştirme sorusu. Geçirdiği kaza sonucu hastalanan bir kişi konuşmakta güçlük çekiyordu ve sözcükleri tam söyleyemiyordu. İletişim kurmak istediğinde konuşabildiği iki dilden karışık sözcükler kullanarak cümleler kuruyordu. Hastalığın etkilerini araştırmak isteyen bilim insanları beyin sinyallerini takip etmeye yarayan elektrotları bu kişinin beynine yerleştirdi. Durum böyle olunca söylediklerinin anlaşılması daha da güçleşiyordu. Durum böyle. Bir atıf var. Durum böyle. Demek ki böyle olduğunu, yani cümleleri karışık söylemesinden hemen sonra bu cümlenin gelmesi lazım değil mi? Şüphe. Çünkü hastanelerin, yani bilim adamlarının yaptığı şeyden bahsetmiyor. O kişinin karışık konuşmasından bahsediyor. Demek ki 4'ün 2'den sonra gelmesi lazım. Demek ki 3 ile yer değiştirmesi gerekiyor. 3 ve 4 var mı şıklarımızda? Var. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Atıflı sorular böyle çözülüyor. Bir önceki cümlede ondan bahsetmiş olması lazım. Bu işin çözümü bu. 8. Cümlenin ögeleri sorusu. Bakalım. Hakkıyla başlatılan bir girişim gereken her şey kazanıncaya kadar bırakılmamalıdır. Bırakılmamalıdır yüklem. Bırakılmamalı olan ne? Hakkıyla başlatılan bir girişim özne. Ne zaman bırakılmamalıdır? Gereken her şey kazanılıncaya kadar. Bu da zarf tamlayıcısı. Nerede var özne zarf tamlayıcısı yüklem? Bursa'da değil mi? Cevap böyle. 9. Bu açıklamaya göre hangisinde yazım yanlışı vardır? Yazım yanlışı sorusu, radar gibi olmamız lazım. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen ve tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Ancak özel isme dahil olmayanlar zaten kuralı bize öğretmiş. Burada yazım yanlışını direkt bulabiliriz. Fırat Nehri var mı? Var değil mi? Nehir adları kendi ismiyle beraber kullanılınca büyük başlar. N'nin büyük yazılması lazımdı. Son yıllarda Avrupa kıtasında, bak burada da doğru yazmış ama kesme işaretiyle ayırmış. Olmaması gereken bir şey. Yani bu kesme işareti fazla. Burada da bir hata var. Ama Palandöken Dağı doğru bir şekilde yazılmış. 3'te bir hata yok. Demek ki cevabımız Bursa 1 ve 2. 10. soruya geldik arkadaşlar. Yazılış amacını soruyor. Patates dünyadaki en önemli 3. temel gıda ürünüdür. Ancak yılda yaklaşık 150 milyon ton bitki atığı ortaya çıkarıyor. Çiftçiler toprağın altında patates yumurtalarını hasat ettikten sonra falan filan bize ne yapıyor? Burada ne var? Bilgi var değil mi? İkna etmeye çalışma var mı? Olay var mı? Ya da kültürden bahsediyor mu? Yok. Tamamen bilgi aktarmak amacıyla yazılmış bir metin.
Hangisine ulaşılabilir? Bir infografik var. Buradan bakarak hangisine ulaşılabilir onu bulacağız arkadaşlar. Türkiye dünyada futbol maaşları kulüp gelirlerinden fazla olan ülkeler arasında ilk sıradadır. Şimdi burada cümle tuzağı var arkadaşlar. Maaşlar kulübün gelirinden fazla imiş. Ama burada da şöyle bir durum var bakın. Maaşların kulüp gelirlerine oranı var. Şimdi buradan yanlışlıkla burayı seçip de işaretleyenler olabilir. Bu tuzağa düşmeyin. Hiçbir futbol kulübünde maaşlar geliri geçemez, zaten ödeyemez değil mi? Bu bilgi çıkarılamıyor zaten. Ama tuzak kurmuşlar burada. Çünkü ilk üçte, ilk sıralarda yer aldığımız ve maaşlarla alakalı bir grafik bölümü var. Hızlı soru çözenleri tuzağa düşürmek için yapılmış bu. Bu yok. 2. Avrupa'daki futbol kulüplerinin 2024 yılındaki toplam geliri. Neredeymiş bu? 2024 yılındaki toplam geliri. Hah, burada. 10 yıl öncesinin iki katından azdır. 10 yıl öncesi de burada değil mi? 16 çarpı 2 32 değil mi? Demek ki iki katından az. Bu doğru. Bir olanları eleyelim. 2 olmayanları da eleyelim diyeceğim ama eleyemedik. Cevap üçüncü şeye kaldı. Son 15 yılda gişe ve yerel TV gelirlerinin toplamı, gişe gelirleri yerel TV 131 artı 74 205 mi diyor. Evet. Nereye geçmiş? Transfer gelirlerini geçmiş. 179 geçmiş mi? Geçmiş. Fazladır diyor zaten. 2 ve 3. Ha bu arada biri elemeyi unuttuk. Biri direkt eleseydik bu sorunun cevabını direkt bulmuş olacaktık. Gözden kaçtı. Daha hızlı çözebilirdik bu soruyu. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Noktalama işaretleri. Çocuk edebiyatının bilgilendirme, virgül, eğlendirme, virgül, imge dünyasını arttırma gibi amaçları olsa da en önemli amacı şudur. Amacı bildiriyor bize. O zaman iki nokta üst üste. Çocuğa estetik kültür kazandırması gerekir. Nokta. Çünkü edebiyat her şeyden önce bir sanat ürünüdür. Nokta. Var mı bu şıklarda? Virgül virgül iki nokta üst üste. Cevabımız Adana arkadaşlar. Bu metinde iki tane cümle bulacağız 13. soruda ve ikisinde de aynı sanat olacak. Demek ki önce sanatı kokusunu almamız lazım. Şair insanlar arasında sevgi tohumu eker gibi. Burada bir benzetme sanatı var. Benzetme diye not aldık kenara. Birbirinden gerisi önemli değil zaten. Bulduk, hızlı çözüyoruz. Onun dizelerini okuyunca küçük sorunları büyük bir felaket. Küçük büyük zıtlık, tezat yani. İkide de tezat var. Üçe bakalım. Hayat kısa bir yolculuk gibi. Burada da bir benzetme var değil mi?
Benzetme. Demek ki iki tane benzetmemiz var. 1 ve 3 cevabımız Bursa. 14. soruya geldik. Açgözlülük olmayanı soruyor. Hırs ve göz doymazlığı var. Hep daha fazlasını istemek var. Yeryüzünde bütün ızdıraplar aza kanaat etmemek. Aza kanaat etmek yani çoğunu istemek var. Her şeyde güzel bir yön görebilen insan gerçekten mutlu olan bir insandır. Burada açgözlülük yok değil mi? Hoşgörü var. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisine çatı özelliği aranır? Zaten biliyoruz değil mi? Çatı özelliği nerede aranır? Fiil cümlelerinde aranır. Demek ki sadece yükleme bakarak bu soruyu çözebiliriz. Kalmasıdır isim, yol göstericisi isim, utanırlar fiil, gelmeyenlerdir isim. Nerede varmış? Cevap Ceyhan. Bu kadar basit. Açıklamayı okumaya bile gerek kalmadı. Fiil cümlesi olan da çatı aranır arkadaşlar. Hangisi denemeye örnek değildir diyor. Deneme olmayanı koklayarak bulacağız şimdi. Mutlu denemede ne vardı? Kanıtlama amacı gütmeyen, kişisel yargılar olan, kesin yargıları olmayan. Demek ki kişisel şeyleri gördüğümüz anda deneme deyip eleyeceğiz, tamam mı? Hızlı çözmek adına söylüyorum. Mutlu bireyler sıcak aile yuvalarını, sıcak aile yuvaları da mutlu toplumlar oluşturur. Mutlu toplum da geri dönüş olarak bireylerin huzur ve güven duyacağı bir ortamı meydana getirir. Bu mükemmel sonuca ulaşmak için gördüğünüz gibi hep böyle kişisel, öznel ifadeler var. Bu denemeye çok uygun. Aile, anne ve baba çocuklardan oluşur. İnsan hayata bağlayan tanım yaptı. Dur bakalım, belki de makaledir bu aileyle ilgili. İnsan hayata bağlayan ve yaşamında güçlü olmasına destek veren ailesidir. Hayatımızda karşılaştığımız zorluklara karşı dimdik durmamıza haydi. Burada bir kişisel yorum koydu mu? Denemeye benzettik. Hemen kokusunu aldık, geçtik. El emeğine dayalı üretim tamamen insan gücüyle yapılan üretimdir. İlmek ilmek işlenir. Her ilmeğine sabır, sevgi katılarak yapılır. Gördünüz mü? Yine kişisel fikirleri anlattığı bir deneme yazmış buraya. Bir araştırma ekibi plastik poşetlerin, şişelerin birçok kez geri dönüştürebilmesini sağlayacak yeni bir yöntem geliştirdi. Bu yöntemde poşetler ve şişeler bu araştırma yoluyla kendilerini oluşturan, gördüğünüz gibi hiç kişisel fikir yok. Hep bilgi üzerine. Bu yapı taşlarında ilk malzemenin tüm özellikleri, bu ekip daha önce atık plastikleri yapı taşlarına ayrıştıran bir yöntem geliştirmişti. Tamamen bilgi vermek amacıyla, yani bu bir makale arkadaşlar. Cevabımız Denizli. 17. soru bir sözel mantık sorusu. Bu sözel mantık sorularında daha soruyu okurken çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Yaşar'ı Y olarak yazıyorum. Y, I, H, E, K ve Z. Bunlar isimler. Başka ne bilgiler var? Kıymalı, K. Çünkü karışık da var. K. Karışığa da K diyelim. Hatta bir de kaşarlı geldi. O zaman buna kar dememiz lazım. Kaşarlıya da kaş diyelim. Kaşarlı ve pastırmalı da pidelerimiz varmış. Canımız çekti hemen. Pideleri yapacak kişilerle ilgili bilgileri de şimdi verecek arkadaşlar. Ne yaptık? Elimizdeki bütün verileri sembollere çevirdik. Şimdi verileri bir yerleştirelim bakalım. Her pide çeşidinden en az bir kişi tarafından yapılacak. Hiç boş pide kalmayacak yani. Aklımıza yazdık. Yaşar ve Hasan aynı türden pide yapmışlar. O zaman bunları ayrılmaz ikili olarak şöyle bir kutu içine yazdık, tamam mı? Kıymalı pideyi sadece bir kişi yapmış. O zaman burada sadece bir kişilik yer var. Demek ki birden fazla kişi de yapabiliyor bir pideyi. Tamam. Zehra pastırmalı pideyi yapan tek kişiymiş. Bakın. Pastırma buradaydı. Buraya bir Z koyduk ve bu da bir kişilik bir pideymiş. Görüyor musunuz? Hep küçük işaretlerle soruyu çözüyorum. Kadınlardan hiçbiri kaşarlı ya da kıymalı pide yapmamış. Şimdi Zehra var kadın, bir de Kezban var değil mi? Zehra'yı koyduğumuza göre şimdi Kezban'ın yerini bulmaya çalışacağız. Kezban kaşarlı veya kıymalı yapmamış. Kaşarlı, kıymalı yapmamış. Pardon. Burası karışık. Kaşarlı veya kıymalı yapmamış. Demek ki Kezban burada. Değil mi? Çünkü Zehra buradaki tek kişiydi. Kezban'ın da yerini bulduk. Kadınlardan hiçbiri kaşarlı veya kıymalı pide yapmamıştır. Tamam, çok güzel. Peki ne kaldı geriye? Şu Y ile H'yi bir yere yerleştiremedik. Onu da bir yere yerleştirelim. Kıymalı Y'yi yerleştirebilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü burası bir kişilik yerdi. O zaman bunlar iki kişilik bir yere gelebilecekler. O zaman buraya gelebilirler değil mi? Hepsinin yeri belli olduğuna göre kim boşta kaldı? 1, 2, 3, 4. Bir İdris boşta kaldı değil mi? Bir de Zehra'yı bulduk. Kezban'ı bulduk. Y'yi, H'yi bulduk. İdris ve E boşta kaldı. Yani buraya İdris de olur, Esma da olur bu arada. Hani bir kişi. Tamam, elimizdeki bilgilerle çözmeye çalışacağız. İdris kıymalı pideyi yapmıştır. Kesinlikle yanlışı soruyor ya. Kıymalı yapmış olabilir. Çünkü bak buraya geldi. Tamam. Yaşar ve Hasan karışık pide yapmıştır. Yaşar ve Hasan'ı biz nereye bu koymuştuk? Kaşarlıya koymuştuk. Bunların bilgisi kesin doğru. Kaşarlı ya kesin gelmeleri gerekiyor. Ama bu ne demiş? Karışık demiş. Cevabımız o yüzden Bursa arkadaşlar.
Esma ve Kezban'a bakalım. Aynı tür pide yapmıştır. Kezban neredeydi? Buradaydı. Yapmış olabilirler. Ama yapmamış da olabilirler. Çünkü Kezban kıymalı yapan tek kişi de olabilir. Hani kesin değil. Yani doğruluk payı var, ihtimali var. Kezban ve İdris farklı tür pide yapmışlardır. Bunun da ihtimali var ama kesin değil. Bize kesinliği sorduğu için kesin bilebileceğimiz tek şık Bursa arkadaşlar. Yaşar ve Hasan burada kaşarlı pide yapmış arkadaşlar. Evet, bu metinde yazar aşağıdakilerden hangisinden yakınmaktadır? Yakınmak ne demek? Şikayet etmek demek. Tamam mı? Çocuk edebiyatına yönelik özgün çalışmaların bunca geç kalmışlığından çok. Demek ki geç kalmışlığından yakınmıyor. Dur bakalım. Eksikliği, yetersizliği üzerinde durulmalı bence. Demek ki eksik ve yetersiz görüyor. Biz bu kadarcık bilgiyle bile bu soruyu çözebiliriz, biliyor musunuz? Bakalım. Çocuk edebiyatına yönelik eserlerin yetersizliği. <laughs> Direkt cevap çıkıyor. Hemen bakalım. Anadolu masallarının tam olarak anlaşılmamasından veya çocuk edebiyatına yönelik güncel çalışmaların yapılmayışından veya bugünkü edebiyatın dünya üzerindeki iyi bir konuda olmayışından değil de bu adam yetersizlikten, azlıktan yakınıyor. Niye? Çünkü metni okuduysanız ya diyor Dede Korkut'umuz var, masallarımız var, geçmişimiz çok sağlam. Biz neden şu anda bu kadar az üretiyoruz? Tamam mı? Özgünlükten çok eksiklik, yetersizlik demek ki cevabımız Adana arkadaşlar. 19. soruya geldik. Hangisi kullanılmamıştır diyor. Tamam mı? Düşünceyi geliştirme yöntemlerinden. Kalın ve güçlü bir ip düşün. İşte bu bir toplumu bir arada tutan bağlarda sıkıca örülmüş güçlü bir ip gibidir. Ne yaptı? Benzetti. Ele. Nasıl mı? Mesela bu iple bir şey örmek istiyoruz. Mesela dedi. Örnek verdi. Ele. Herkes ipin farklı bir tarafından tutup kendine doğru çekerse bir sonuca ulaşamayız. Ama ortak hareket edersek ne öreceğimize, ne renk olacağına, nasıl bir model yapacağımıza karar verip başlarsak ortaya güzel bir şey çıkacaktır. Yani şöyle yaparsak böyle olur, böyle yaparsak şöyle olur. Ne yaptı? Kıyasladı, yani karşılaştırdı. Peki bu metinde bir tanımlama var mı? Şu, şudur, iki nokta üst üste şeklinde ciddi bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Cevabımız Adana o yüzden.
Bize bir grafik vermiş. Bu raporun son halini bize soruyor. Demek ki okuduğumuzda yanlışı gördüğümüz anda o şıkkı eleyeceğiz, tamam mı? Bilgi yanlışsa o şık yanlıştır. Daha fazla okumamıza gerek yok. Bu kadar uzun bir soruyu uzun uzun çözmenin bize zaman kaybından bir başka bir faydası olmaz. 2023 yılında demek ki mavilerden bahsediyor. Yapay zeka teknolojilerinden herhangi birini kullandığını belirten girişimlerin oranı %4.4. 2023 maviydi ama burada 5.5, cevabımız Adana değil. Eledik. Gerisini okumaya gerek yok. Hata yaptı zaten. Yapay zeka teknolojilerinden herhangi birinin kullandığını belirten girişimcilerin oranı 2023 yılında, yine maviye bakacağız, 5.5, tamam şimdilik doğru. İken 2024 yılında 4.4 oldu. Doğru mu? Doğru. Devam. Çalışan sayısına göre yapay zeka kullanan girişimlerin oranı 2023 yılına gelindiğinde göre incelendiğinde 10.49, yani şuraya göre bakıldığında 3.5'u ama 2023'te değil, değil mi? 2023 dediği için 3.5 2024'e ait bir veri. Bunu da eledik. Gördünüz mü? Bak burada 2023 diyor ama 3.5 verisi 2024'e ait. Gördüğümüz anda eliyoruz. O da yanlış. 2023 yılında yine maviye göre konuşuyor şu anda. Yapay zeka teknolojilerinden herhangi birini kullandığını belirten girişimcilerin oranı mavide 5.5 doğru iken 2024 yılında 4.4 doğru. Çalışan sayısına göre yapay zeka kullanan girişimcilerin oranı 2024 yılına göre incelendiğinde 10.49 çalışanı olan girişimcilerin 6.7'si 2024'te, yani turuncuda 10.49, yani burada turuncunun 6.7 olması gerekirken burada pardon 3.5 olması gereken 6.7 dedi. Yine hatasını bulduk. Bu da değil. Tamam mı? Grafiğimizi temizliyoruz. <laughs> İnşallah sonuncudur. Cevabımız Denizli aslında, değil mi? Yapay zeka teknolojilerden herhangi birinin kullanıldığını belirten 2023 yılında yani maviye göre 5.5 doğru mu? Doğru. İken 2024'te 4.4 oldu. Doğru mu? Doğru. Şimdilik doğru. Çalışan sayısı 2024 yılında neye göre bakacağız? Turuncuya göre bakacağız. 2024 yılında incelendi 10.49'da 3.5. Doğru mu? Doğru. 50-250 arası, 50-249 arası bakıldığında girişimcilerin 6.7'si hangi yıla göre? 2024 yılına göre. Doğru mu? Doğru.
6.7'si bu da doğru çıktı. 250'nin üzerinde çalışanına göre hesaplandığında 22.3'ü hangi yıla göre? 2024 yılına göre 22.3 doğru mu? Doğru. Kullandığı görüldü. Bu oranlar 2023 yılında sırasıyla 4.9, 6.5, 18.5'tir. Gördünüz mü? Cam gibi önümüzde. Şanssızlığımız son şıkta olmuş. Ara şıklarda olsaydı daha önce bitirmiş olacaktık. Evet arkadaşlar, yaptığımız Türkiye Genel Deneme Sınavı'nın çözümleri bu şekildeydi. Umarım hepiniz başarılı olursunuz. Ben Türkçe öğretmeniniz Abdülkadir Sefi. Gerçek LGS'de, gerçek sınavında hepinize başarılar diliyorum.